Merhaba değerli öğrencilerim. Bugünkü konumuza geçmeden önce sizlerle zekat ve sadaka ibadetini özümsemiş bir toplumun ütopyasını hayal ederek dersimize başlayalım. Öyle bir toplum düşünün ki zekat ve sadaka ibadetini tüm bireyleriyle özümsemiş ve insanlar ellerinden geldiğince birbirlerine yardımcı olmaya çalışıyorlar. Zenginler menkul kıymet olarak seksen nokta on sekiz gram altının üzerinde bir birikime sahip olan kişiler mallarını gram gram mallarını hesaplıyorlar ve ihtiyaç sahiplerine Tevbe suresinin altmışıncı ayetinde geçen insanlara tek tek ulaştırmaya çalışıyorlar. Ve bu konuda da birbirleri yarışıyorlar. İnsanlar borçlu olmamaya çalışıyor ki zekat ibadetini kendileri de yapabilsinler. Ve insanlar ellerinden geldiğince infak ibadetini yerine getirmeye çalışıyorlar. Ellerindeki kazançların bir kısmını, hem de önemli bir kısmını ihtiyaç sahipleriyle paylaşıyorlar. Ve sadaka toplumun her alanına yayılmış. Sokakta tebessüm eden insanları görüyorsunuz. Hiçbir insanın yüzü asık değil. İnsanlar bırakın yere çöp atmayı, insanlar yerdeki çöpleri ve taşları topluyorlar ki buradan insanlar zarar görmesin diye. Ve herhangi birinin sıkıntısı olduğu zaman insanlar hemen onun peşine koşuyorlar. Hemen onun ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyorlar. Bir yoksul mu gördüler, bir düşkün mü gördüler, onun bütün ihtiyaçlarını karşılamak için birbirleriyle yarışıyorlar. Değerli öğrencilerim, az önce hayal ettiğiniz toplum çok güzel bir toplumdu değil mi? Böyle bir toplumda yaşamak herkes ister değil mi? İşte zekat ve sadaka ibadetini bireysel ve toplumsal faydalarının aslında burada tezahürlerini görmüş oldunuz. Bakalım zekat ve sadaka ibadeti bize neler katıyor? Zekat ve sadaka ibadeti bireysel olarak bizleri bencillik ve cimrilik gibi kötü huylardan kurtarır. Birey Allah'ın sevgisini kazanır. Bakın her insanda bencillik, bencillik ve cimrilik duyguları maalesef ki vardır. Kiminde az, kiminde çoktur. Ancak <clears throat> bunları zekat ve sadaka vererek ne yapıyoruz? Biraz daha engellemiş oluyoruz. Ve Allahü Teala'nın sevgisini kazanıyoruz. Zaten bu dünyadaki en büyük amacımız bizim Allahü Teala'nın sevgisini kazanmak olması gerekiyor.
Mallarında hakkı olan ihtiyaç sahiplerinin haklarını ödediği için malları temizlenerek bereketlenir. Buradaki sözümü yanlış anlamayın. Yani haksız yere mal biriktirip, işte kaz-, haksız yere, e, insanları kandırıp, e, bir gelir elde edip bunu da zekat sadakayla temizleyemezsiniz. Yanlışlıkla olan şeylerden bahsediyorum. Örneğin, e, istemeden paranıza haksız bir para, e, geçmiş olabilir. İşte bunları da ne yapıyoruz? Zekat ve sadaka, e, ibadetleriyle onları da temizlemiş oluyoruz. Ama bakın burada unutmayın, ameller niyetlere göredir. Bilinçli olarak haksız kazanç elde etmek elbette ki dinimizce çok büyük günahtır. Bunu da hayır yaparak da temizleyemeyiz. Birçoğunuz soruyorsunuz ya, işte öğretmenim piyango kazanırsam bununla, e, zekat verebilir miyim diye. Aslında onu hiç kazanmaman lazım. O paranın komplesi haram olduğunu bilmen gerekiyor. Haksız kazanç bizde, dinimizde haramdır. Ve bireylerin çevresindekilere faydası dokunduğundan o birey herkes tarafından sevilir. İnsanlara yardım eden, insanların ihtiyaçlarını gideren kişiler unutmayın ki herkes tarafından sevilirler. Zekat ve sadaka ibadetinin bunlar bireysel yani kişisel faydalarıydı. Bir de toplumsal faydaları var. Yüce Allah zekat ibadetiyle zenginlere toplumda bulunan ihtiyaç sahiplerini düşünmeyi ve kollamayı öğretir. Zenginler bazen ihtiyaç sahiplerinin durumlarını anlayamayabilirler. Nasrettin Hoca'nın güzel bir fıkrası var biliyorsunuz. Nasrettin Hoca e, karnı çok açken işte bir yere gitmiş ve lokantada bir adam sürekli e, çorba içip oh şiştim, oh şiştim diyormuş ve Nasrettin Hoca da demiş ki ya şu kepçeyi ver de biraz da biz şişelim, biraz da biz <laughs> e, ölelim diye e, söylemiş. Demek ki bazen bizler varlığın içerisinde olduğumuz e, zamanlar yoklukta olan insanları anlamıyoruz. Düşünün Ramazan ayında aç olan insanlara nasıl empati yapmanın kolay olduğunu elbette ki oruç tutuyorsanız bilirsiniz. Bu sayede yoksullar hem kendilerini yalnız hissetmezler hem de yardım yapanlara karşı sevgi ve saygı duyarlar. Size birisi iyilik yaptığı zaman ona karşı sevgi ve saygınız tabii ki gelişir. Ve kendiniz zor durumdayken hiç kimse size yardım etmezse kendinizi yalnız hissedersiniz. Bu da kötü bir duygudur. Ancak yanınızda birilerinin olduğunu bilmek de insanı ne yapar? İnsanı o, e, mutlu eden bir durumdur. Yardımseverlik duygusu birlik ve beraberliği sağlayarak toplumu güçlendirir. Bu milletimizde var olan güzel bir duygudur. Örneğin bir yerde bir afet, bir felaket olduğu zaman bütün toplum buna bir refleks gösterir ve onların ihtiyaçlarını gidermeye el birliğiyle çalışırlar. Bunu zaten biz toplumda görüyoruz ve güzel bir özelliğimiz. Böylece zekat, fakirlik ve sosyal adaletsizliğin doğuracağı toplumsal sorunların önüne geçmesine yardımcı olur. Değerli öğrencilerim, sosyal adaletsizlik, gelir adaletsizliği maalesef ki bugün bütün dünyanın, geçmişte de bütün dünyanın en büyük problemlerinden birisiydi. Yani çok az bir insanda birçok e, paranın birikmesi ve toplumun çok büyük bir kısmında ise çok az para ile geçimlerini sağlamaya çalışması. Bu geçmişten günümüze tarihsel süreç içerisinde ve bütün dünyada var olan maalesef ki kötü bir e, durum. İşte biz bu durumu zekat ve sadakayla aşabiliriz. Bakınız, zekat ve sadakaların o verilmediği, özellikle zenginlerin fakirleri hiç düşünmediği bir toplumda isyanlar, büyük isyanlar çıkar. Örneğin biz bunu Fransız İhtilali'nde görüyoruz. Marie Antoinette'in meşhur bir sözü var değil mi? Ne diyor? Ekmek bulamayan pasta yesin. Yani o kadar zenginliğin içerisindeymiş ki hanımefendi, pastanın ekmekten daha ucuz olabileceğini düşünüyormuş. Ve aynı yıllarda yazılan, o dönemi anlatan önemli bir eser var. Victor Hugo'nun Sefiller isimli kitabı. Okuduysanız Jean Valjean'ın başına gelenleri hatırlıyorsunuzdur. Okumadıysanız da mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Bir ekmek çalan, yani ekmek çalmak zorunda kalan yiyenleri ölmesin diye Jean Valjean'ın başına gelen bin bir türlü olayı anlatan çok güzel bir kitap. İşte böyle bir toplumda insanlar, yani o dönemin Fransa'sında insanlar açlık ve sefaletteyken orayı maalesef ki yönetenler zevk sefa içerisindeymiş ve o da büyük bir isyan çıkmış biliyorsunuz. Fransız İhtilali İnkılap Tarihi dersinizin temelini oluşturuyor. E, yani oradan gelen akımlar Osmanlı'nın yıkılmasına, bizim Kurtuluş Savaşı'na, e, Birinci Dünya Savaşı'na girip daha sonra da vatanımızı kurtarmak için e, Atatürk'ün önderliğinde bir savaşa girmemize sebep oluyor ve vatanımızı bu şekilde kurtarmış oluyoruz.
İşte böyle toplumlarda ne olur? Maalesef ki e, büyük sıkıntılar meydana gelir, büyük isyanlar meydana gelir. E, bizim zekat ve sadaka ibadetlerini özümseyip bunu halkın tamamına yaymamız gerekiyor ki dersin başında hayal etmiş olduğunuz o e, en güzel şey olan işte o ütopyayı ne yapmamız gerekiyor? Bizim elde etmemiz gerekiyor. Bunun için de sizlerin, sizin yaşınızda olan kişilerin, belki bizler için çok geç oldu artık ama sizler bu şekilde bilinçlenip ileride hayatın içerisine girdiğiniz zaman inşallah böyle bir toplum içerisinde yaşar ve bunun güzelliklerinden faydalanmış olursunuz. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın değerli öğrencilerim.